Eleştirilere de açık olmak, her gelene geniş bir bakış açısıyla bakabilmek ne kadar da geliştirici. Herkesi mutlu edemeyiz ya da herkesi memnun etmek için çabalamamalıyız. Yaşamında kendi belirlediğin istikamette sezgilerinin sana verdiği güç ile yola devam et. Herkesin düşüncesine saygı duy. Eleştirileri kulak arkası etmek değil bu elbet. Ama kimse senin hayatını yaşamadı. Kimse senin yürüdüğün yolda yürümedi. Kimse senin gibi düşünmedi. Herkesin kendi yaşam planı farklı farklı. Farklılığın içinde bir aradalığı kabul ederek devam etmek, başkalarını memnun etmeye çalışarak yürünen yoldan, yani uzun vadede seni yoracağı aşikar. Neyi nasıl yapacağına karar ver. Kendi yolunda, kendi çabanla, kendi isteklerin doğrultusunda yolculuğunu gerçekleştir. Günün sonunda hiçbir şey olmasa bile içeride bir yerlerde seni her halinde kabul eden ve seven kendi biricikliğin var.